İDEAKİM Kimya antibakteriyel, antiviral katkı malzemeleri üretmekte. Onun dışında faz değişim malzemeleri üretmekte. Bu ürünler daha çok buzdolabı sektöründe kullanılıyor. Soğuk zincir taşımacılıkta kullanılıyor. Onun dışında poliüretanda kullanılan ham maddeleri trade ediyoruz. Yani getirip müşterilerimize sunuyoruz. Poliüretan rigid sistemler üretmeye başladık bu sene. İlk sprey poliüretan sistemler ve discontinuous panel sistemler üzerine üretimlerimiz başladı. 3 ay içerisinde diğer sistemlerin üretimine de başlayacağız hayırlısıyla. Fuardan çok memnun kaldık. Yani beklentimizin de ötesinde bir yoğunluk vardı. Dolayısıyla biz bayağı memnunuz. Biz Avrupa'dan çok fazla ziyaretçi beklemiyorduk. Ona rağmen Avrupa'dan bayağı ziyaretçi vardı. İran'dan çok fazla ziyaretçimiz vardı. Türkiye'den çok büyük, çok köklü firmalar geldiler. Bizi burada ziyaret ettiler. Sağ olsunlar. Bizim burada büyük olarak katıldığımız ilk fuarımızdı. Biz çok memnun kaldık. Yani inşallah herkes fayda görmüştür diyorum.